Bir zamanlar, masal diyarının derinliklerinde, Ay Işıklı Vadisi adında bir yer varmış. Bu vadide geceleri ay ışığında parlayan çiçekler, konuşan ağaçlar ve dost canlısı hayvanlar yaşarmış. Ay Işıklı Vadisi'nin en meraklı sakinlerinden biri ise, küçük bir kız çocuğu olan Elara'ymış. Elara saçları dalgalı sarı, gözleri masmavi ve yüzü her zaman bir gülümsemeyle parlıyormuş. Her gece Elara'nın anneannesi Ayra, ona masal anlatır ve bu masallarla Ay Işıklı Vadisi'ni keşfederlermiş. Bir akşam, güneşin son ışıklarıyla vadide büyülü bir yürüyüşe çıkan Elara ve Ayra, ormanda gizemli bir ışıkla karşılaşmışlar. Işığın ardında uyku perisinin gizli sarayı parlıyormuş. Elara ve Ayra saraya adım attıklarında bir peri topluluğuyla karşılaşmışlar. Uyku perisi, Elara'ya özel bir hediyenin olduğunu söylemiş. Bu hediyenin, Ay Işıklı Vadisi'ni ziyaret ettiği her gece Elara'ya tatlı rüyalar getireceğini belirtmiş. Uyku perisi, Elara'ya bir sihirli değnek vermiş ve bu değnek, senin hayal gücünü gerçeğe dönüştürecek demiş. Elara sihirli değneği alır almaz, Ay Işıklı Vadisi'ni ziyaret etmeye karar vermiş. Değneği salladığında etrafında dans eden renkli ışıklar belirmiş. Işıklar, vadideki çiçekleri, ağaçları ve hayvanları canlandırmış. Elara gökyüzünden kayan yıldızları yakalayabilmiş ve onlarla sohbet edebilmiş. Her gece Elara ve Ayra, Ay Işıklı Vadisi'ni sihirli değnekleriyle keşfetmişler. Elara hayal dünyasını gerçeğe dönüştürmüş, ormanda dost canlılarla yeni arkadaşlıklar kurmuş. Birlikte dans etmiş, şarkılar söylemiş ve gecenin sihirli atmosferinde kaybolmuşlar. Ve öylece Elara ve Ayra, Ay Işıklı Vadisi'nde geçirdikleri her gecede sevgi, dostluk ve büyülü maceralarla dolu tatlı rüyalar yaşamışlar. Uyandıklarında, vadide geçirdikleri zamanın gerçek mi yoksa bir masal mı olduğunu anlamakta zorlanmışlar, çünkü her anı bir masalın içinde gibi hissettirmiş.